Edmilson. Edmilson. Uzaktan sert bir vuruş ve top ağlarda. 24. dakika. Çok ama çok şanssız bir gol. Frank Gava attı. 24. dakika. Gava'nın attığı gol, 1-0 mağlup durumdayız. İşte Mırmiç kontrpiyde kalıyor. Gava'nın vuruşu. Recep'in ayaklarından top filelere böyle gidiyor. Mehmet. Alpay. Alpay. Alpay ara pas yaptı. Offside yok. Mehmet karşı karşıya. Vuruş ve gol! Mehmet attı. 1-1. Karşılaşmada 38. dakika. Mehmet'in golü Beşiktaş skora denge getiriyor. Mehmet 38. dakika. İşte gurbetçilerimizin büyük sevinci. Alpay'ın bu golde katkısı büyük. Mehmet karşı karşıya. Rövo'yla ve topun ağlara gidişi. Paris Saint-Germain 1, Beşiktaş 1.
İşte Alpay. Savunmada şu ana kadar hatasız oynayan Alpay hücuma çıktı. Ara pası çok güzel. Mehmet Römo ile karşı karşıya. Römo'nun müdahalesi yetersiz ve topun ağlara gidişi. Boris. Simone. Simone. Simone önünü boşalttı. Vuruşu ve top ağlarda. Marco Simone. 59. dakika, durum 2-1. İtalyan futbolcu Marco Simone Recep'ten böyle sıyrıldı. Ceza yayında vuruşunu yaptı. Mırmış biraz öndeydi. Kale direği ve top ağlarda.
Gerçekten takım halinde çok iyi futbol oynadık. Ama futbol netice oyunu. Beraberliği de yakaladık. Ondan sonra yakaladığımız çok net pozisyonlar vardı. İkinci yarı hiç olmadık zamanda bir gol yedik. Ondan sonra yine pozisyonlar vardı, atamadık. Ve 2-1 mağlup ayrıldık.
Çok gol kaçırdınız bu arada.
Ama inanıyorum ki Şampiyonlar Ligi'ne iyi bir oyunla, iyi bir skorla veda ettiğimiz. Bu bizim için bir tecrübe oldu. Artık bundan sonraki seneler daha iyi neticeler almak istiyoruz.
Biz biraz zaten beraberlik için gelmedik, galibiyet için geldik. Çünkü galip gelsek çok şey kazanacağımızın farkındaydık. Biz zaten Bayern Münih ve Göteborg maçlarını kaybettikten sonra tabii ki iddiamız, gruptaki iddiamız kaybolmuştu. Ama burada en azından galibiyetle Türkiye'ye dönmek istiyoruz. Bu olmadı. Çok gol kaçırdık. Gol atabilirdik. Yani mağlup olduğumuz için de tabii ki üzgünüz.